Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yeşil Müdür. Bugün işte Minecraft oynuyoruz. Bu evin şuraları toprak ya. Buraları değiştirdim. Yukarı doğru kat çıktım. Kazma falan yaptım işte. elli dört tane karpuzum vardı. Kayboldu falan filan. on dört tane falan buldum. Annem aradığı için şimdi her şeyi hızlı hızlı hallettim. İşte video güzel güzel gidiyordu. Annem aradı. İşte sosyal şeyi, sosyal sınavı ne zaman? Dedim yok yarın değil, tamam dedi, kapattı. La video çöp olmasın mı? İşte şuraları yaptım. Ondan sonra gittim biraz yemek topladım. İşte şunları falan pişirdim. Tavuk eti buldum. Yani bu kadardı bu bölüm. Altın şey orayı da kesemedim yani. O annemle konuştuğum kısmını da kesemedim. Ya üşendim. Bilerek kesmedim. Ne yapacağım? Şarjım da az. Bok gibi kaldım ben ortada. Bu kadardı video. Allah. Hadi Allah'a emanet olun. Göte mukayyet olun. Bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hadi.